Merhaba sevgili arkadaşlar. Örenhanım Gökçe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün popcorn çiçeği nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Ben biraz örmüştüm bu şekilde. Sadece ben şu an popcorn çiçeği anlatacağım. Siz dilerseniz tamamını anlat derseniz yorumlarda diğer parça kalan beyaz kısımlarını da anlatırım. Sayfama abone değilseniz abone olursanız da çok memnun olurum. Hazırsanız başlayalım. 8 tane zincir çekerek başlıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben şu an lif ipiyle yapıyorum. Bir yuvarlak oluşturuyoruz. Yuvarlağın içine 8 tane sık iğne yapıyoruz. Çok sıkı da yapmayın arkadaşlar, arasına batacağımız için. Normal olsun. İlk yaptığım zinciri bağlıyorum. Bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir aynı yere dibine iniyoruz. 6 tane trabzan yapacağız. 2, 3, Ben de sıkı çekmişim, biraz zor giriyorum arasına. Bu şekilde 6 tane ikili trabzan yaptıktan sonra ilk yaptığım ikili trabzana getirip tığımı batırıyorum. Bu şekilde ilmeği içinden geçiriyorum. 1, 2 zincir, başını doluyoruz. Tekrardan bir sonraki sık iğnenin içine yine 6 tane ikili trabzan yapıyoruz.
Tekrardan ilk yaptığımız trabzana tepesine batıp ilmeği içinden çekiyoruz. İkinci yaprağımız oluştu. Tekrardan iki zincir. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Aynı şekilde devam ediyor. 2 3 4 5 6. İlk yaptığımız trabzanın tepesine tığımızı batırıp ilmeği içinden çekip çıkarıyoruz. Üçüncü yaprağımız oluştu. Arada iki zincir. Dördüncü yaprağımıza geçiyoruz. 1 2 zincir. Evet arkadaşlar, bu şekilde sırasıyla yapalım. Kaç tane olacak? 8 tane yaprak olana kadar bu şekilde gösterdiğim gibi yapalım. Yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben 8 tane yaprağını bitirdim. 3, 6, 7, 8, 2 zincir çektim. Hemen bir sonraki arkada şurada yuva var. İkisinin arasında. Oraya ipimi sabitliyorum. Şimdi tekrardan 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine buraya ikili trabzan yapıyoruz. 6 defa 6 tane.
İlk trabzanın tığımı geçiriyorum. İlmeği de aradan yine. Şimdi buraya iki zincir çekip tekrardan aynı yuvaya bir tane daha yapıyoruz. Burada da 6 tane trabzan yapıyoruz. İlk trabzanın tepesinden ilmeğimizi geçiriyoruz bu şekilde. Burada bir yuvada iki tane yaprağımız oldu. Şimdi tekrardan 1 2 zincir bir sonraki araya geçiyoruz. Burada iki zincir çektiğimiz yere batıyoruz araya. Ara iki zincir, aynı yere tekrar 6 defa 6 tane trabzan yapıyoruz. Bir yuvaya iki defa iki tane yaprak yapıyoruz ikinci katta. Evet, çiçeğimiz şekillenmeye başladı. Yine bir sonraki zincir ikisinin arasına. Aynı yere yine batıyoruz ikinci yaprağımız.
Ben bu çiçeği sadece bebek battaniyelerinde değil liflerimde de kullanıyorum. Güzel oluyor. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Süslemelerde. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Sonuna kadar göstereceğim arkadaşlar. Sizinle beraber örüp bitireceğim.
Yapımı hem basit hem de güzel duruyor. İsterseniz tek renk de yapabilirsiniz battaniyelerinizi. Ya da benim gibi böyle rengarenk çiçeklerle süsleyebilirsiniz. Nasıl seviyorsanız. Bitmek üzere. En sonuncuya geldik. Yine de arada 2 zincir, 6 tane ikili trabzan. İlk yaptığımız trabzanın tepesinden ilmeğimizi geçiriyoruz. Arada 2 zincir. Aynı yere bir çiçek daha yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Sonra ilk yaptığımızın arasına sabitliyoruz tepesine. Tekrardan göstereyim. 2 zincir bitti artık. Burada ilk yaptığımızın arasına sabitliyoruz. 2 zincir, ipimizi kesiyoruz. Makasım yok yanımda, kırayım. Evet, bu şekilde. Ben bunu lif ipiyle yaptım. Normalde örgü, bebek örgü ipiyle yapmam gerekiyordu da elimde bu vardı. Şu an bununla yaptım. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Umarım anlatımdan memnun kalırsınız arkadaşlar. Sayfama abone olmayı unutmayalım lütfen. Şimdilik hoşça kalın.